Herkese merhaba. Biliyorsunuz bazı hayatlar vardır, romana sığmaz derler. Ama işte Oğuz Atay bir bilim adamının romanıyla tam da bunu yapmış. Hadi gelin bu çok özel eserin kahramanı Mustafa İnan'ı beraber tanıyalım. Ama durup bir düşünelim. Bir bilim insanının hayatı neden roman olsun ki? Yani formüller, laboratuvarlar kulağa pek de roman gibi gelmiyor, değil mi? İşte bu sorunun cevabı sadece akademik başarılarda falan değil. Asıl cevap o başarıların arkasındaki inanılmaz zorluklarda, fedakarlıklarda ve ilham dolu bir yaşamda gizli. Bu yüzden bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir ülkenin bilimle olan imtihanının da hikayesi aslında. Ve konunun derinliklerine inmeden hemen önce küçük bir hatırlatma. Bu ve bunun gibi ilham veren hikayeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve o bildirim zilini açmayı unutmayın, olur mu?
Peki hikaye nerede başlıyor? Aslında çok ilginç bir kurguyla bir üniversite koridorunda. Gözümüzde canlandıralım. Sahnede iki kişi var.
Bir tarafta taşradan gelmiş, o büyük üniversitenin koridorlarında kaybolmuş, geleceği hakkında endişeli, biraz da ürkek bir genç. Diğer tarafta ise görmüş geçirmiş, bilge bir profesör. Bu iki insan kalabalık bir törenin tam kapısında tamamen tesadüfen karşılaşıyor. Genç adam yolunu kaybetmiş, profesörse o gün orada çok önemli bir tören için, TÜBİTAK'ın bilim ödülleri töreni için bulunuyor.
Profesör, törenin Mustafa İnan adında büyük bir bilim insanına verilecek ödül için yapıldığını anlatınca genç adamın aklına o hepimizin soracağı soru geliyor tabii. Kim bu Mustafa İnan?
Ve işte romanı ve aslında bütün hikayeye başlatan o vurucu an geliyor. Genç adam madem öyle ödülü alacak kişiyi bir göreyim diyor ama profesörün verdiği cevap gerçekten şok edici. Mustafa İnan törene gelemeyecek. Neden mi? Çünkü bu ödülü ölümünden tam 4 yıl sonra alıyor. İşte bu gizemli, bu inanılmaz durum profesörün tam o anda, o koridorda, o gence Mustafa İnan'ın hayatını anlatmaya başlamasına sebep oluyor.
Profesör anlatmaya başlıyor ve hikayesi o anki parlak törenin ışıklarıyla Mustafa İnan'ın ne kadar zorlu bir başlangıç yaptığını karşılaştırarak, yani müthiş bir tezatla başlıyor.
Bakın şu zaman çizelgesi aslında her şeyi bir bakışta özetliyor. 1911, Adana, zorlu şartlarda bir doğum. Yıllar geçiyor, 1945'e geliyoruz, artık bir doçent ama hala parasız, o şartlarda baba oluyor ve sonra 1971'e geliyoruz, vefatından yıllar sonra ona TÜBİTAK Hizmet Ödülü veriliyor. İşte bu başlangıçla bu son arasındaki o devasa fark bu hikayenin özü aslında.
Düşünebiliyor musunuz? Doğumu bile başlı başına bir mücadele. Aile daha önce 6 erkek evladını kaybetmiş. Bu yüzden batıl inançlara sarılıyorlar. Adeta ölümü kandırmaya çalışıyorlar.
Mustafa doğduğunda evde ne bir hazırlık ne bir kutlama var. Hatta komşuların getirdiği hediyelerle kundağa sarılıyor. Daha da ilginci, ölüm duymasın, kız sansın diye kulağına bir de küpe takıyorlar. Bu küçük detaylar bile ailenin o dönemdeki yoksulluğunu ve evlatlarını hayatta tutmak için ne kadar çaresiz olduklarını gözler önüne seriyor.
Yıllar geçiyor, Mustafa İnan doçent doktor oluyor ama maddi zorluklar yakasını bırakmıyor. Şu alıntı durumu o kadar net anlatıyor ki, pazartesi günü birinden borç bulurum diyor. Kendi oğlu doğduğunda karısını hastaneden çıkarmak için parası yetmiyor ve bir başka profesörden, Salih Murat Uzdilek'ten 35 lira borç alıyor. Düşünsenize, bir doçent doktor. İşte bu an onun hayat boyu verdiği mücadelenin ne kadar çetin olduğunun en çarpıcı kanıtlarından biri. Peki insanı bu kadar zorluğa rağmen ayakta tutan şey ne olabilir? Cevap aslında çok net. Bilime adanmış bir hayatı kendi isteğiyle seçmiş olması. Aslında önünde çok daha kolay, çok daha konforlu bir yol vardı. Mesela müteahhit olabilirdi. Bu maddi zenginlik ve rahat bir hayat demekti. Ama o ne yaptı? Bu kolay yolu elinin tersiyle itti ve kısıtlı imkanlara rağmen bilime adanmış o zorlu yolu tamamen bilinçli bir şekilde seçti. Tabii bu seçimin bir bedeli vardı. Hem de ağır bir bedel. Düşünün, Zürih'in o geniş, donanımlı laboratuvarlarında doktorasını bitiriyor ve 1944'te Türkiye'ye döndüğünde onu ne bekliyor biliyor musunuz? Asistanlarla birlikte paylaştığı küçücük bir oda. İşte Zürih'ten o küçük odaya geçiş, onun idealleri uğruna neleri göze aldığının adeta bir fotoğrafı. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? İşte tam da bu zorlu şartlar altında Mustafa İnan, mirasının en değerli parçasını inşa etmeye başladı. O efsanevi hocalığını ve ekol kurma vizyonunu. Peki nedir bu ekol kurmak? TÜBİTAK ödülünün gerekçesinde özellikle bu ifade geçiyor ve bu çok önemli. Ekol kurmak sadece kürsüye çıkıp ders anlatmak değil. Hayır, çok daha ötesi. Bu bir bilim anlayışı, bir gelenek yaratmak demek. Kendinizden sonra gelecek nesilleri öyle bir yetiştireceksiniz ki sizden sonra da o meşale yanmaya devam edecek. İşte bu. Peki nasıl yaptı bunu? Bir kere en karmaşık, en anlaşılmaz konuları bile o kadar basit anlatırdı ki herkes anlardı. İkincisi, öğrencilerinin başarısından hiç korkmazdı. Hatta onlar kendisini geçsin diye uğraşırdı ve onların başarısıyla onlardan daha çok sevinirdi. Bakın şu örneğe, bir gece yarısı toplantıdan dönüyor, aklına oğlunun bir problemini daha iyi nasıl anlatacağı geliyor ve gidip uykusundan uyandırıyor onu. İşte bu tutku çevresindeki en yetenekli gençleri de bir mıknatıs gibi ona çekiyordu, adeta bir bilim merkezi oluşturmuştu etrafında.
Ve işte bu eşsiz yaklaşım onun en büyük, en kalıcı mirası oldu.
Onun mirasının ne kadar güçlü olduğuna dair en çarpıcı kanıtlardan biri de şu rakam: 10.000. Yıllarını verdiği teknik bir kitap, Cisimlerin Mukavemeti, ölümünden sonra bir anda en çok satanlar arasına giriyor ve 10.000 adet satıyor. Teknik bir ders kitabı için bu gerçekten inanılmaz bir rakam.
Bu, onun vefatından sonra bile ne kadar büyük bir boşluk bıraktığını ve ne kadar arandığını gösteriyor. Peki, tamam. Bütün bu anlattıklarımızdan, bu romandan bize, bugüne ne kalıyor? Biz ne almalıyız bu hikayeden? İşte bu sorunun cevabını romandaki o bilge profesör, o gence ve aslında hepimize o kadar güzel veriyor ki, diyor ki, bu ödül Mustafa İnan'a bizler için verildi. Yani bu ödül sadece geçmişe bir saygı duruşu değil, asıl amacı geleceğe bir meşale, bir sorumluluk devretmek. Ve ekliyor, bilime hizmet etmekten vazgeçersem geri alınmak üzere verildi. Bu cümle ilham almanın aynı zamanda bir sorumluluk üstlenmek olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki. Kısacası Mustafa İnan'ın hikayesi bize en zor şartlarda bile bir idealin peşinden gitmenin ve arkanda parayla pulla ölçülemeyecek bir miras bırakmanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Eğer bu tür ilham dolu hikayeleri seviyorsanız ve yenilerini kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.